Çok teşekkür ederiz efendim alkışlarınıza. Hemen eşlik etmek istiyoruz. Berk Bey ile birlikte Özge Hanım'ı bir alkışlayalım. Özge Hanım karşılığını veriyor Berk Bey'e. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine vakit ayırıp buralara kadar geldikleri için. Kaç sene oldu efendim görüşmeyeli?
E, dört yıldır e, görüşmedik sizinle.
Dört yıl oldu. Sizinle zaten birkaç defa yarışmışız. Başka bir butonu tokatlamışlardı da onda da şampiyonluğa kadar koşmuşlardı kendileri
Evet.
Evet, evet.
efendim. Sizi biraz heyecanlandırıyor mu bu durum?
Ee, hayır. <laughs> Olsun.
Ama öğrendiğim kadarıyla
Yani Berk Bey'e yenilebilirim. Yani bundan da gurur duyuyorum. Bir şampiyona yenilmek de iyidir.
rica ederim. Şunu söylemek isterim ki bildiğim kadarıyla siz de hanenin şampiyonusunuz. Buraya zaten kendi isteğinizle getirilmediniz. Buraya biraz ittirilmişsiniz.
Evet, yani evde sürekli izliyoruz. Ee, kız kardeşim ve daha çok oğlum, on yaşındaki oğlum, o da burada.
Çok yakışıklı bir beyefendi Yusuf Bey.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teyzesiyle birlikte size bir kumpas kurdular.
Evet, bir başvuru. Ee, gönüllü kumpas gibi bir şey oldu ama e, memnun kaldığım bir şeydi.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Ankara'dan geldiniz. Saat dörtte kalkıp yollara düştünüz. Çok çok teşekkür ediyoruz bunun için.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah etkilemez performansı. Yavaş yavaş alışacağız hadiseye.
Aynen.
İsterseniz siz başlayın. Şöyle seyircilerimizin gözlerinin içine bakarak biraz kendinizi anlatın.
E, merhabalar herkese tekrardan. E, ben Özge Aras, otuz dokuz yaşındayım, Ankara doğumluyum, halen Ankara'da yaşıyorum. E, küçük bir dipnot, e, babam çok bu konuda hassas olduğu için biz Yozgatlıyız, bunu geçeyim yoksa şimdi bana kırılırlar.
Yozgat the Power.
E, <laughs> e, eşimin işi sebebiyle e, pek çok il gezdik, askeri personel olması sebebiyle. E, tarih mezunuyum, iki tane oğluşum var. E, okumayı, gezmeyi seviyorum. Bakalım.
Bu geziler doğrultusunda da zannediyorum güzel araştırmalar yapmışsınızdır. Pek çok şehirde yaşama imkanı bulmuşsunuz anladığım kadarıyla.
E, pek çok evet kişiyle, kültürle, hani o kültür ögeleriyle tanışmak e, açıkçası hoşuma gidiyor. Hani o da çok etkiliyor.
Tarih mezunu olmanız da bence bir adım öne.
E, kilomdan da anlaşılacağı üzere seviyorum yemeği de, yemek kültürünü.
Öyle şeyleri kendinize yakıştırmayın.
<laughs> Yani her şeyi deneyimlemeyi seviyorum açıkçası hayata dair.
Rica ederim. Yakıştırmayın öyle şeyleri.
Buraya da eğlenme e, amaçlı geldim.
Biz de zaten efendim sonuçtan bağımsız olarak eğleniyoruz.
Kesinlikle.
Ama kazanan biraz daha eğleniyor gibi, onu da bir kenara koymak isterim. Şimdi müsaadenizle hemen rakibinizi biraz da tanıyalım. Berk Hocam biraz kendinizi tanıtın ne olur şu kameraya doğru.
Tabii. E, ismim Berk Göbekçioğlu, otuz üç yaşındayım. E, İzmir'de yaşıyorum, aslen İstanbulluyum. Ege Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun oldum. Çevirmenlik yapıyorum.
Daha önce de karşı karşıya gelmiştik. Bugün de aslına bakarsanız bir İstanbul gezisi içerisindeymiş Berk Bey ve zarif eşleri.
Evet.
Yanlış söyledim. Kayınvalidesinin kız kardeşi, <laughs> kızı.
Kızı. <laughs> Hayır, hayır.
<laughs> Yanlış söylüyordum. Her şey birbirine karışacaktı. Kendi aralarında böyle kelimeli e, espriler yapıyorlar ya. Ben de dahil olmak istedim. Dış kapının mandalı olarak bir anda her şey birbirine karıştı.
Estağfurullah.
Merak etmeyin. Buradakiler yerli yerinde efendim. Hatta hemen de gözlerinizin önüne bir sereyim. Şöyle bir harf tablom var. Her peteğin içerisinde altı tane soru bulunuyor. Hangisiyle haşır neşir olacağımızı da zar belirliyor.
Hı hı.
Geldi bile. A harfinin zarını siz döndürür müsünüz?
Ben başlıyorum.
Buyurun Özge Hanım.
Çok teşekkür ederim efendim. <clears throat> İlk satırda çok yüksek puanlar çıkmaz karşımıza. Bu butona alışma evreleri.
Evet.
Öyle kabul edelim. İki puanlık bir soru. Demiş ki koşu, atlama, ağırlık kaldırma gibi bireysel sporların genel adı A. Ben A dedikten sonra basıyoruz.
Atletizm.
Atletizm cevabı da iki tane puan kazandırıyor.
Alışacağım.
Tamam. Tamam. A'yı ne olur bekleyin. A gitti.
Tamam.
B'yi bekleyin.
Tamam.
Şimdi hemen zarını döndürdüm. Berk hocam kusura bakmayın unuttum.
Estağfurullah.
Berk'in B'si. Berk Bey'in uğruyla döndürdük. üç puan bir soru çıktı. üç puanlık bir soru çıktı karşımıza. Buhran, kriz, çöküntü ne olabilir? B. Hop.
Bunalım.
Hızlısınız. Oldukça hızlısınız. Şimdiden beş yaptınız bile. Haydi C harfine. C harfinin zarı dönüyor. üç puanlık bir soru getiriyor tekrar. Sonuna da bir ek almış. Aldığı ekle birlikte biraz kalabalıklaşmış. Buyurun. Demiş ki uygunsuz ve hatalı davranışları sebebiyle yaptırıma uğrayan C.
Cezalı.
Oldu bu iş. üç puan kazandırdı. Zannediyorum siz de biraz rahatlattı. Ç harfiyle birlikte daha da rahatlayabilirsiniz. İlk satırın ortasındayız artık. Döndürdüm zarını. Ç harfinden gelen soru dört puan kazandıracakmış. Tek kelimeden oluşuyor. Teklifsiz konuşma diyebiliriz efendim buna. Alt anlamı. Argo'da başarısız olmak. Ç. Hızlı.
Çuvallamak.
Hem de çok hızlı. dört puan daha. dokuz yaptılar şimdiden efendim. üçün üzerine bir şeyler koymak lazım. Haydi D harfine. Hiç beklemeden döndürdüm zarını. D harfinden üç puanlık bir soru. Hızlıca okuyorum yine. Demiş ki büyük ürküntü, derin korku. D. Derin dememizin sebebi ne? Çünkü buna düşülür. Ha, o manzarayı görünce depresyona düştüm.
Depresyon.
Hmm.
Ne olmadı?
Kaç harften oluşuyor onu göstermeyeceğim.
Dehşet.
Dehşet olur. Altı harften oluşuyor. üç puan kazandırıyor. Harf sayısını görseydik ikiye inecekti. İyi yaptınız, güzel yaptınız, onu bile aştınız. Şimdi bu ilk satırı bitirme zamanı. dört puanlık bir soru E harfinden geliyor. Hemen okuyorum. Çok eskiden beri süre gelen çekişme. Yarış, iki kelime. E demedim mi? E.
Ezeli rekabet.
İşte bundan bahsediyorum. Bir anda üçü yediye çıkarttı. Son, daha doğrusu ilk satırın son peteği F ile de o yedinin üzerine bir şeyler koyar on küsür yaparsak yetti de arttı bile. Gerisi gelir ikinci satırda efendim. Buyurun ilk satırın son o altı puan değerinde bir soru hem de tek kelimeden oluşuyor. Eski bir kelimedir kendileri. Şöyle soruyorum sizlere. Hem kaynayıp fışkırma hem öfkeleyip parlama. F. Böyle bir nokta nokta halinde.
Feryat figan. Öyle bir şey.
Feveran gibi.
Feveran tertemiz altı puan demek. Tebrik ederim efendim, tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Bir anda bakın öne geçirdi sizi. on üçe on iki oldu, on üçe uğursuz derler. Lütfen ciddiye almayın. Buyurun ikinci satırın ilk sorusunun zarı da döndü. üç puanlık bir cevapmış, G harfiyle başlarmış. Hemen okudum. Dedi ki emekle çalışma çabalama, uğraş verme isteği G.
Gayret.
Gayret üç puan daha demek. Alıştınız. Maşallah alıştınız. Hadi bakalım artık yavaş yavaş yükselecek bu puanlar. H harfinde ne varmış görelim. dört puanlık bir soru. Hızlıca okuyalım. Biçilmiş tahıl demetlerindeki tanelerin başaklardan ayrılması işi. H. Hop.
Harman.
Harman dört puan değerinde. Hocam biraz erken.
Evet, evet erken bastım.
Biraz erken hareket ediyoruz. Bu önemli bir hadise.
Erken bastım.
Aman dikkat ne olur. Benim I'yı i'yi bekleyin.
Hı hı, doğru.
Hatta bunu siz döndürün. İlk muallak peteğin çözümünü sizin uğrunuzla yapalım.
Tabii.
üç puan değerindeyse İ harfiyle başlar. İki kelimeden oluşur. Tarih bilgisi ister. <laughs> İkinizde de mevcut. Buyurun gelsin bakalım. Yaklaşık sekiz bin kilometre uzunluğundaki tarihi ticaret rotası İ. Nedir?
İpek Yolu.
İpek yolu kesinlikle doğru cevap. on ikinin üzerine bir üç daha eklendi. Aradaki puan farkı beş. Ortasına gelmemize de iki tanecik petek kalmış. Biri sizin. Buyurun.
Ah, hadi bakalım.
K harfi. Severim K harfini. K harfiyle başlayan çok kelime var. Soru yazmak da keyifli oluyor o yüzden. beş puan değerinde tek kelime, yabancı kökenli bir kelime. Yaygın kullanılıyor. Özellikle hava ulaşımında bilet ve bagaj işlemlerinin yapıldığı yerdir. K. Orası kontuar ve beraberliği yakalatan cevap.
Kontuar.
yirmiye yirmiyi gördük, hem de ne kadar simetrik bir yerde. Yarışmanın tam ortasında. Buyurun L harfi sizin Berk Bey. Eşitliği bozacağız. L harfinden gelen beş puanlık soruyla iki kelimeden oluşuyor. Daha önce de sorduk efendim bunu. Bakalım bu seferki nasıl? Demagog ile aynı anlamda kullanılan bir tabir. L. İki kelime. Demagog sözünün Türkçe karşılığı denebilir aslına bakarsanız buna.
Laf cambazı diyeceğim ama.
Hocam çok güzel, çok güzel. Demagog böyle yani terim gibi bir kelime olduğu için onun Türkçe karşılığı laf cambazı insanı şaşırtıyor.
Evet, evet.
Güzel. Kendi içinizde bir çatışma yaşadınız, sonrasında ortaya koydunuz.
Öyle.
Güzel oldu. Şimdi bakalım bu dört puanlık M harfiyle başlayan cevap kime kısmetmiş? Hemen okurum. Olası, beklenen, mümkün. M. Mümkün kafa karıştırır.
Muhtemel.
Muhtemel daha güzel.
İhtimal dahilinde olan diyecektim ki hiç ihtiyaç duymadığını gösterdi Özge Hanım zaten. Buyurun N harfine efendim. Şu bulunduğumuz nokta için bir tarafta yirmi beş, bir tarafta yirmi dört çok güzel puanlardır.
Sizin sevdiğiniz yarışma stili oldu.
Evet, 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 bayılıyorum böyle şeylere. Fakat bu altı zannediyorum ki arayı biraz açacak. Hemen okuyalım. Diyor ki maddeyi atom ve molekül boyutunda tasarlayan ve kullanan bilim dalı ne?
Nükleer.
Nükleer değil. Nükleer değil aslında bir birleşik kelime, daha doğrusu önüne bir ön ek almış. Gerisi zaten gelişim, ilerleme. Hop!
Nanoteknoloji.
Nanoteknoloji. Evet, bizzat kendisi altı puan birden kazandırdı. otuzun üzerine çıkardı sizi. Şimdi ikinci muallak petekteyiz efendim. Özge Hanım'dan rica edelim.
Hem.
Belki isminizin baş harfi çıkar.
İnşallah.
beş puan, hayır. O. O harfinden geliyor. Yine batı kökenli bir kelime. Yine nanoteknoloji gibi hmm. önüne bir ek almış. Hemen okuyalım. Öz yaşam öyküsü. O. Hoppa.
Otobiyografi.
Otobiyografi, kendisi çevirmendir. Böyle şeylerde artı bir hırs. Değil mi?
Hiç ona yüklenemiyorum.
Meslekle ilgili olduğu için. Yok yok. Çok büyük bir problem yok. Merak etmeyin efendim. Daha ikinci satır bile bitmedi. P var, R var. Önce şu P'yi bir halledelim. dört puan. Hemen okuruz. Kıskaç biçiminde iğne veya giysiyi içe doğru daraltan dikiş. P.
Pens.
Onun ismi Pens. dört puan değerinde. yirmi sekiz oldu. otuza yaklaştı Özge Hanım'ın peteği de. R harfiyle birlikte zannediyorum ki aşar. Hadi bakalım kimin yüzüne gülecek? R harfinden gelen o yine altı puanlık bir soru. İki kelimeden oluşuyor. Tek problem ne olabilir? Ekler filan. İkincisinde pek bir problem yok. İkincisi mekmak diye bitiyor zaten. Demiş ki geçerli ve tercih edilir duruma ulaşmak. R.
Refaha ermek.
Refaha ermek. Çünkü içinde tercih edilme filan var.
Hmm.
Yani bu kişi içinde olabilir aslında Özge Hanım veyahut da bir mamul, bir ürün içinde olabilir. Yani bu ayakkabılar bu aralar çok tercih ediliyor. Buyurun.
Ee, revaçta olmak.
Revaçta olmak bir altı puan daha. Siz uğraşıyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Tam yakaladım derken altı puanlıkları hep evet.
Evet, evet. Pişirip veriyorum.
Berk Bey kapıyor. Ama merak etmeyin, son satıra indik. Şimdi efendim altılar beşler çoğalacak. Birkaç tanesini de siz yakalarsınız. Buyurun, S harfi için döndürdüm zarımı.
Hadi bakalım.
S harfinden beş puanlık bir soru. İki kelimeden oluşuyor. Azıcık naftalin kokuyor ama zarif de bir tabir. Okuyalım. Eski zamanlarda kalmış bir konuk karşılama sözüdür. S.
Sefa getirdiniz.
Ya da sefa geldiniz.
Pardon.
İkisi de olur. beş puan değerindedir. yirmi sekiz oldu otuz üç. Şimdi üzerine bir şeyler daha koymak lazım. Ş harfi sizin olsun.
Teşekkür ederim. Sevgili eşim için çeviriyorum.
Buyursunlar. Öyle mi?
Evet.
İçime doğmuş demek ki. dört puan değerinde. Nasıl sorduk onu? Karotis arterin yaygın adı efendim. Ş, Ş.
Şah damarı olabilir.
Şah damarı sürat felakettir.
Erken davrandım. Evet, evet.
Alıyordu ha. Alıyordu ama Ş'den önce bastı. Daha doğrusu ben Ş'nin Ş'sını söylerken basmıştı zaten Berk Bey.
Evet. Çeyrek nefes değil mi?
Çeyrek nefes beklemek lazım. Durum kırk ikiye otuz yedi. Çok az bir fark var. İşte dönüyor zarlar. <clears throat> T harfinden geliyor. beş puan getiriyor yanında. Beraberliği bile yakalatabilir efendim bu kelime. Tek kelime. Hadi okuyalım. Sürekli tekrarlandığı için bıktırıcı hale gelmiş söz. T.
Yani tecvid pilavı gibi bir şey mi?
İki kelime o. Öyle bir şey ama. Yine mi aynı pilav? Yine mi aynı T?
Terane.
Terane beş puan değerinde. Tam yakalıyorduk sizi. Aradaki puan farkını ona yükselttiniz. Fakat onu da bulabilecek dört tane petek var elimizde.
Hadi bakalım.
Buyurun döndürüyorum. Bu bizim son muallak peteğimizdir efendim. U mu Ü mü? beş puan değerindeyse Ü. İki kelimeden oluşuyor. Şöyle soruluyor. Kendisinin de sorumlu olduğu bir işin ağırlığını başkasına yüklemek. Ü.
Üstünden atmak.
Üstünden atmak başı güzel. Sonda bir problem var. Yine mekmak diye biten bir tabir lazım, bir söz lazım bize. Ama atmak değil o. Başkasının diye başlasın, devamı nasıl gelsin?
Üstüne yüklemek.
Üstüne yüklemek. Ne yazık ki yüklemek orada var. Yüklemek yerine başka bir şey lazım.
Aa.
İlkini buldunuz. Tertemiz buldunuz hem de. İndireyim mi beşi dörde? İndirmeyeyim.
Üstüne yıkmak.
Hmm.
Olur. kırk ikiye kırk yedi. beş puan lazım.
Hadi bakalım.
üç defa verebiliriz o beş puanı size. Döndürdük. İlki dönüyor. beş değilse de dört getiriyor. Kısacık da bir kelime. Hemen okurum. Demiş ki adını yüz on altı yıllık bir spor kulübüne de veren İstanbul semtidir. Ve
Vefa.
Vefa dört puan değerinde. kırk altıya kırk yedi oldu. Oldukça heyecanlı. İki tanecik de peteğimiz kalmış. Biri sizin, biri sizin. Buyurun. Özge Hanım önce siz.
Hadi bakalım.
Y harfinin zarı döndü. Dolaştı. dört puanlık bir soruda durdu. Tek kelimeden oluşuyor. Öz be öz Türkçedir efendim. Hemen okuyorum. Diyor ki dijital cihazların çalışmasını sağlayan programlar, talimatlar ve kodlar. Y. Hoppa.
Yazılım.
Yazılım onun ismi. Hızlı olan taraf Berk Bey'di.
Butonla barışamadım ben.
Daha nereye barışacaksınız? kırk altı yazıyor orada. Şimdi Z'nin üzerine bir tane daha patlatırsanız halledersiniz bile.
Hadi bakalım.
Bitmedi efendim. Şampiyonlara yakışır performans sergilediniz de kazananı belirleyen soru.
Evet.
Buyurun sizin olsun.
Son sorumuz. altı puan değerinde. İki kelimeden oluşuyor. Şöyle soruluyor. Belirlenmiş bir anda otomatik olarak devreye giren cihaz nasıl bir cihazdır? Z. Hop.
Ee, zaman odaklı.
Odaklı mı? Zaman odaklı.
Zaman.
Değil. Basmak lazım. Hop.
Zaman ayarlı.
Zaman ayarlı. Pası verdiniz.
<laughs> Evet, hep böyle.
Evet. Gole çevirdiler.
Tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Klasik Başak Burcu. Ondan dolayı.
Evet. Klasik.
Hanımefendi çok mutlu olduk.
Ben de.
Yolunuz biraz uzundu. Koşturarak da geldiniz.
Hı hı.
Erken erken de kalktınız. Ona rağmen, bu yorgunluğa rağmen gayet güzel bir performanstı.
Teşekkür ediyorum.
Bütün açık yürekliliğimle söylüyorum. Vakit bulursanız tekrar görmek isteriz sizi burada.
İnşallah nasip olursa neden olmasın.
Bir de kocaman alkış kendilerine. Bugünün hatırası olsun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Güzel günlerde okursunuz. Sizinkini de ayırdım Berk Beyciğim. Ama şimdi sizi biraz bekletelim. Size bir rakip bulalım. Finalde tekrar bir araya gelelim.
Tamam.
Ondan önce hak ettiği alkışı duysun. Berk Bey, tebrik ederiz efendim.